Ne değişirse daha iyiyim, iyileştim dersin.
Çoğu konuda kendime güvenim yok. Yani hatta kendime güvenim sıfır diyebilirim. Bunu dışa çok yansıtmamaya çalışan bir insanım aslında genellikle. Ama <clears throat> rahatlıkla kendimi ifade edebilmem ya da nabzım hızlanmadan çoğu şey yapabilmem benim için büyük bir şey olur galiba. Gelmeden diderel attım <laughs> diyebilirim.
Öyle mi?
Evet.
He, tamam. Böyle durumlarda yapmadan, böyle bir şey ilaç almadan çıkmak çok mu zor oluyor?
Evet. Hocam ben zaten beni kimse tanıyamıyor artık. <laughs> Şu sebepten dolayı tamamen kendime özgüvenim geldi. Ama tamamen.
Vay.
Çok teşekkür ederim. Yani değişti, çoğu şey değişti. Burada anlatmak istemediğim şeyler de var. Ama benim açımdan her şey olumluydu. İkincisine de katılacağım.
Mahalle dışarısına çıktığım zaman kendimde böyle bir panik hissediyorum. Bir şey olacak.
Hı hı.
Yanımda suyum var mı? Ya şurada bir şey olsa? Anneme dahi gidemiyorum. Gittiğim yerde oturamıyorum. Asansöre binemiyorum. Hastane, özellikle de hastane korkum var. Evde kendimi sürekli kontrol ediyorum. Yani işte bir yerim ağrısa hemen bakıyorum böyle. İşte hastaneye gitmem gerekecek mi? Hemen böyle bir hastane korkusu geliyor bana. Size yazmadan önce gerçekten iyileşebileceğimi hiç düşünmüyordum. Hep ömür boyu böyle gideceğini düşünüyordum. Çünkü yaşadığımız şeyler diğer insanlara göre basit olsa da bizim için çok zor şeylerdi.
Bir Nurşen, bir de herkes de şoka giriyor. Ya abi biz doktor doktor gezmişiz, ilaç ilaç gezmişiz. Online grupta tedavi mi olur lan? <laughs>
Yani gerçekten psikiyatriye de gittim, psikolog tedavisi de aldım ama şu an şu dönemde yaşadığım şeyi bu kadar kısa sürede atlatabileceğimi düşünmüyordum.
Her yerde kendimi güvenli ve huzurlu hissettiğim zaman, sıkışmışlık hissinden kurtulduğum zaman, her şeyi kontrol etmeyi bırakıp kendi özgünlüğüme kavuştuğum zaman, en çok da kapalı alan korkumu yendiğim zaman bu iş oldu diyeceğim. Doğduğum andan itibaren, sizin konuşmanızda belki şey oldu, doğduğum andan itibaren neleri başardığımı, neleri başardığımı unuttuğumu hatırladım. Yani sanki bir böyle yalnız bir yaprak gibi dolanıp duruyordum hayatta. Aslında arkadaşları da tanımak, burada başka insanların da böyle bir sorun olduğunu görmek ve kendime tekrardan yapabildiğim ve olduğum kişiye projektör tutabilmek beni mutlu etti açıkçası. Teşekkür ederim.
Ne değişirse <laughs> arabayı tek başıma kullanmak istiyorum. Mesela tek başıma otobüse binmek istiyorum. Bir geziye gitmek istiyorum. Gerçekten emekleriniz için çok teşekkür ederim. Benim tek pişmanlığım neden ben Mersin'deyken size gelmedim? Neden? Bunu sorguladım sürekli. Çok geç.
Canın sağ olsun. Nasip, her şey nasip kısmet ya.
Hani bu zamana kısmetmiş ama keşke o zamanlar olsaydı diye düşündüm.
Her şey nasip kısmet.
Bir de hani siz dediniz ya son, ben bilmiyorum diğer arkadaşlar da öyle mi? Duygulandım mesela. Hani böyle bir aile gibi hissetmiştim burayı.
Aynen öyle.
Tek başıma markete gidebilirsem, bütün bu işleri tek başıma yapabilirsem kesinlikle iyi geldi derim. Hem katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Samet'in o yüzünü görmek çok güzel. Ondan sonra Dideral'i bırakan arkadaş. Ondan sonra Gözde'nin o güzel gülüşü. Hamide Hanım'ın anlattıkları. Nurşen'in başarısı. Ebru'nun. Yani herkese, Arda'ya, hepsine çok teşekkür ediyorum. Rina Hanım'a çok teşekkür ediyorum sesine, o yumuşacık tarzına teşekkür ediyorum. Ramazan Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Çok şükür.
Harikasınız. Bakın ben var ya, şurası kitapla dolu. O kadar çok kitap okudum. O kadar çok sıkıldım. Ama bu mucize gibiydi. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için. Sağ olun, var olun.
Rabbim hepinize gerçekten yürekten şifanız neyse onu vermesini o kadar gönülden diliyorum ki. Dua ediyorum. Hafta içi hepinizin fotoğrafına bakarak kayıttan güzel dileklerimi gönderdim. Hepinize hafta içi dua ettim. İsim isim. Ebru, Samet, Yeşim, Hamide Hanım. İnşallah iyi gidiyorsunuzdur diye. Duygulanmam da biraz o yüzden. İnsan ister istemez bağ kuruyor. Arada bir enerjimiz gelebilir size arkadaşlar. Güzel enerjilerimiz, güzel dileklerimiz.